İyi ki doğdun Hüseyin. İyi ki doğdun Hiso. İyi ki doğdun Hiso. Aferin Hüseyin, aferin Hüseyin'e. Alkışlayın, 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 alkışlayın. Alkışlayın, alkışlayın. Söndüremedi ya.
Yaklaştım.
Alkışlayın, alkışlayın. Aferin oğluma. Baran abisi alkışlasana oğlumu ya.
Bir daha yapalım mı aşkım?
Yok.
Hı?
Bir daha mı yapacaksın?
Yok ya.
Yok ya.
Yaksın mı?
Konuşayım.
Tamam.
Kim getirdi o pastayı sana?
Apay.
Alpay mı getirdi?
Hı hı.
Ha, Alpay seviyor musun sen? Çok mu seviyorsun? Hüseyin, Alpay'ı seviyor mu?
Anne koku.
Alpay pis ya.
Yok ya.
Alpay pis ya.
Apay demiş ya.
Alpay temiz ya. <laughs> Alpay temiz ya diyor. Alpay pis dede ya. Hüseyin, Alpay pis. Hüseyin, Alpay pis. O neydi o pasta?
Koku.
Kok. <laughs> Kokota. Sağ ol Alpay abi, teşekkür ederim de.
Dur. Sandalyeye otur.
Hüseyin, teşekkür et Alpay abine.
Apay şişin.
<laughs> Alpay kendi.
Ben Ege'ye söyledim. Böyle olmuyor.